Aha.
Dünyaya gitmiyorum, sekmen tarafa.
Allah Allah. Kim geldi burayı?
Bugün beygir var abi burada.
Beygir mi geldi?
Atma. Susadın mı? Ha.
Bak kameracı geldi. Ne geldi? Salih Arpa geldi. Arpalı geldi. Var mı arpa?
Arpa yok. Evet Şerife Hanım, nasıl geçiyor gününüz ceviz için?
Topluyor, topluyor.
Ne diyorsunuz?
Söyle kızım. Kızım.
Evet Ebru Hanım. Dinliyorum sizi.
Topluyor hadi.
Biz cevize geldik.
Evet.
Daybaşımız, patronumuz Orhan Bey, sanatçı.
Evet. Sanatçı Orhan Gencebay.
Evet.
Aman patlatayım.
Bize kıştan verdi parayı. Bağladı bizi.
Tamam.
Mecbur, mecbur. Kıştan aldı.
Değil mi?
Mecbur kıştan mı aldı?
Tabii mecbur. Başka çare yok.
Kıştan mı aldın parayı?
Tabii kış,
Kıştan.
Parasız mı kaldın kışın?
kıştan aldım. Tabii. Hemen kaç para istiyorsun dedi. on milyar ver yeter dedi.
Evet. Aynı.
Hemen tak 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 çıkardı. Lastikle verdi bana.
Ya.
Tabii.
Tak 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 verdi yani.
Ha. Bir beygiri.
Hadi lan.
Allah Allah. Hayvanat bahçesine çevrildi burası. E Orhan Bey sen ne diyorsun?
Abiler tembel ama on numara çalışkan.
Yapma ya.
Bak yeni geldi bir tane ufak şurada
Ha, nasıl konuşuyor?
Nasıl ya?
bak.
Nasıl yani sen konuşuyorsun on numara?
On numara yani.
Nasıl konuşuyor Orhan?
on numara nasıl?
Nasıl?
On numara.
Orhan'ın şeyine bak.
Hayır tembel.
Millet tembel mi?
Amele fazla ya.
Çok fazla amele.
Birle gidiyorlar.
Ben bile sigara bile mi içiyor?
İkiyle gitmiyorlar, birle.
Sigara içiyor ha. Gülo. Ne? Gülo.
Bak bizim balığına konuşmuyor bak.
Gülay Hanım biraz konuşsana ya. Niye konuşmuyorsun?
Konuşamayız.
Neden konuşmuyorsun? Söyle bakayım.
Orhan bırakır sonra.
Konuşmak yasak.
Konuştu, bırakacak bizi.
Ya
Ki Orhan bırakır mısın lan?
Bırakıyorum, ben de
Bırakır.
Allah Allah.
bırakırım, ben bırakmam.
Baldızlarını bile bırakır. Boşar sonra.
Kız konuşsana. Münir'le konuşuyorsun.
Konuşun biraz ya.
Ne oldu sana?
Konuşmuyoruz he.
Bugün canım istiyor.
Zeynep sen konuş.
Sigara bile mi bilmiyor?
Şimdi konuşabiliyor mu?
O da la la la.
Biz çalışmak istiyor.
Çalışmak istiyor.
Evet.
Bugün eli kaçtığımız için konuşamıyoruz.
Ah,
Deli kalan patladı.
Dilek içiyor mu Zeynep?
İçiyoruz tabii. Hepsi deli kaçıyor burada şimdi.
Aa, hepsi içiyor ha. Orhan sen içiyor mu?
Ne? Daha yeni yeni.
Yeni mi başladın?
Evet. Bugün başladım.
Hap mı içsin yoksa Orhan?
Al, al.
Patlıyorum.
Ne varsa.
Patlıyorum de.
Ya patlıyor.
Ha?
Bak konuşamıyorlar, gördün mü?
Hiç konuşamıyorlar be.
Çünkü korkuyor, korkuyor.
Konuşamıyor.
Acıktı mı acaba bunlar? Öğlende tatlılar geliyor, çaylar, kolalar.
Saat erken daha. dokuz on üç geçiyor.
Benim kola var ya.
Ne kolalar gelecek, ne tatlılar.
Hem bayat hem bayat.
Şerife Hanım biraz konuşma yap ya. Boş ver sen bunları.
Topluyoruz işte, topluyoruz.
Ne topluyor?
Ne topluyorsun?
İşte bunlardan topluyoruz ama ne var bunlar ismini bilemiyorum. Ne var burada?
İşte. He. He.
Ha, şey amcamın üstünde ceviz kırılıyor.
Ya.
Allah Allah, bu karı yapıyor ama beni ya.
Arnavut. Ey Arnavut.
Ya rezil olacağız ha.
Nasıl kırıyor?
İşte böyle kırıyor.
Çekeceğim mi?
Ama rezil olacağız biz ya.
Vallahi
Ora.
Açacak cevizi.
Gel kırayım sen cevizi kırılıyor.
Atmasın beni. Allah. Rezil olacağım şey alakası.
Evet, Şerife'nin amcında ceviz kırıyoruz.
Hiç konuşmazsın şey.
Ha, ama hiç konuşmuyorsun. Neden konuşmuyorsun?
Ya konuşursana, gitsene buraya.
Şimdi ne, neden konuşmuyorsun?
Konuşamam. Konuş. Konuş, vuracağım
Konuşamayız.
Konuş bakayım.
seni.
Konuşamayız.
Konuş, konuş, konuş.
Ben işimi yapayım konuşabilirim.
Bak ben konuşuyorum, konuş biraz.
Sen konuşan ki.
Konuş biraz. Ya gel abi gel, açacağım seni bak, geleceğim orada.
A T V'ye çıkacaksınız.
Gel abi sen de nerede kırıyorsun, memelerin üstünde mi yoksa?
Sen nerede kırıyorsun?
Yap yap.
Sen söyle, sen nerede Şerife'nin amcında ceviz kırıyoruz.
Evet. Ya gitsene bak konuş. Git git karı.
He.
Konuşsana. Hakikaten söyle.
Konuş.
Evet, Şerife'nin amcında ceviz kırıyoruz, yiyoruz.
Ah ama.
Haydi.
Bekir susadı mı?
Ah bro, atacaklar beni millet mimik yapacak.
Ha? Hangi televizyona vereceksin onu?
Susamadın mı? Ha?
Televizyona verecek Şerif.
Ama bu da geldi gene, tamam bunun üstünde o da ister kırsın gene ki.
Zeynep sen neye kırıyorsun öyle?
Canım çekti.
Canım mı çekti? Oraya ne diyor lan bu? Canı çekmiş.
Aynen aynen doğru diyor.
Şerife canın mı çekti?
Canım çekti ya. Yine kör alacak, kutu kör alacak. Konuş biraz.
Nereye gidiyor?
İşemeye mi gidiyor Şerife? Nereye gidiyor?
Cevizleri yedin sen mi gidiyor?
Ha.
Yemek istiyor mu yemek?
Vallahi yemiş yok, tadı çok güzel ya. Alo, var mı sende yemiş?
Var var.
Yasin? Yemişin var mı?
Yok. Ee, yemek yok mu senin?
Yemişin yok mu?
E nerede bulacağız böyle bir iki tane yemiş?
Yemiş var. Ne yemişler var biliyor musun?